Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 9 Eylül Salı Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 10 koşulu bir program bizleri bekliyor. Güzel bir program, para verecek gibi görünüyor. Yani zorluk derecesi gerçekten birazcık üst seviyeye çıkmış gibi geliyor. Güzel safkanların mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bugün Bursa'ya dönecek olursak pek başarılı olduğumuzu söyleyemem. Zaten ilk ayakta 8 nolu safkan geldi. İkinci ayakta Zorodin'i zaten önerdiğimiz bir isimdi. Üçüncü ayakta ben 1-2 dışına çıkarsa 3 nolu safkandan Güner Dayı'dan bir şey bekliyordum. Tempestemia koşuyu kazandı. Bir nolu safkan iyi tercih yaparak zaten favori çıktı. Kazanması normal sonuçtu. Yani altılı ganyanın yani bir ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağında 9-10 Şanlı Anka'ya atladık. Onur Atmaca'yla. Sağdaki son duyumları biliyorsunuz katıla attık. Katıldaki arkadaşlarımız 5'te 5 gidiyor. Sağdaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ya burada bir arkadaşımız yani 3 ortak oynamışlar. 3200 liralık bir kupon yapmışlar sevgili dostlar. Abi 3 ortak son ayağa kaldık dediler. 9, 7, 4, 8, 1 ne oldu? Safkanlar var son ayakta. Bakalım inşallah. Yani çok güzel tatlı para alacaklar. Güzel bir kurgu. Yani ben de kendi kurgumu oynadım ama başarılı olamadık. Yani ganyanlar güzel. 10 küsür ganyan ilk ayak. 5.35 <clears throat> ikinci ayak 5 nolu Tempestemia olsun. 1 nolu Safkan favori Şanlı Ankara 9.95. Yani şimdi 5 safkanları var. Bakalım inşallah burada da tuttururlar. Yani sağdaki arkadaşların kurguları zaten 5'te 5 gidiyor. Aynısını oynamışlar sevgili dostlar. 3200 TL'lik bir kupon attılar. Kuponu da gösteremiyorum ben size sevgili dostlar. Nasıl olacak? Pek böyle beceremiyorum. Telefona attılar. Telefondan abi dedi. Yani bir iki arkadaş böyle buluşmuşlar. Hatta benim de sevdiğim arkadaşlarımız, yani Bursa'da olan arkadaşlarımız. Onun telefonu var, WhatsApp'ı da var bende. Ama dedi arkadaşım dedi 3 ortak yaptık dedi, attılar. İstersen kuponu göster dediler. Yani göster öyle şeyim yok, gösteremiyorum sevgili dostlar. <clears throat> Yani inanan inandı zaten. Yapacak bir şey yok. Bakalım Tüm yarış severlere bol şanslar dileyelim. Evet, geçelim koşularımıza. Birinci koşuyla itibaren saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız başlayacak. Şartlı 4, 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum 8 safkan yer alıyor. 3 ve 7 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yani koşuya şöyle baktığımız zaman sevgili dostlar, yani burada da ilk ayak gerçekten karışık bir koşu. Yani iki nolu safkan Dadaş Acar. Bakmayın son koşusunda grup 3'te 1400'e mücadele etti ama Ahmet Çelik'te pek başarılı olamadı. Şimdi Özcan Yıldırım'a teslim edilmiş. Yani idmanlarla çok çok hazır buldum. İyi koşmasını bekliyorum. İlk tercihim ikinci atım. Bir nolu Sukan Bey Salih Çelik'le 7 nolu Yosunkaya Ekür avantajda Aş ve Gamze. Aş ve Gamze de yani bu aralar kötü gidiyor ama son çalışması gayet başarılı. Ekürüsüne de yardımcı olacaktır. 7 nolu sonun Yosunkaya Eray Çizik ilk defa buluştu. Son ikinciyi çok çok güzeldi. 5 nolu Ketuda Ercan Çankaya'yla, o da idmanlarda iyi gördüğüm bir isim ve de 8 nolu Asiyan Müslüm Çelik'le dikkat diyeceğim bir isim olacak. 2, 1, 7, 5 ve 8 birinci koşu için sıralamam sevgili dostlar. Evet, Bursa'da 6. koşu son safkan kaldı. O da girmek üzere, onu da izleyelim. Tekrar yarışa döneceğiz sevgili dostlar. Yarışları tabii ki yorumlamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 4 nolu Hızlı Eren geldi. Yani favori geldi ama altılıyı tutturmuş oldular sevgili dostlar. Sağdaki arkadaşlar da buradan çok çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Yani katılı özel olarak yayınladığımız kurgu birinci altılı ganyan doğru tahmin vererek tutturmuş oldular. Bakalım ikinci altılı ganyana devam ediyor. Orada da iki bankolu bir kurgu vermişlerdi sevgili dostlar. Bakalım inşallah orada da güzel bir ikramiye bulurlar diyelim. Bakalım birinci altılı ganyan çok merak ediyorum kaç para verecek. Bulan arkadaşlarımız oldu. Birazdan ararlar beni, abi diyor altılıyı bulduk diye. Tebrik edeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Ben bulamadım arkadaşlar. Evet, geçelim koşularımıza. İkinci koşumuzu hemen açalım sevgili dostlar. Şöyle kurgumuzu hemen ayarlayalım. İkinci koşu. Meydan 3 yaş Araplar 1400 metre çime çıkacaklar. 10 safkan yer alacak. 1 ile 2 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Serdayu'dan yani baktığımız zaman kağıt üzerinde çok öne çıkıyor. İstanbul'daki çim yarışları çok başarılı. Ankara'da zaten yarış hayatına çimde başladı. Bir kum yarışı gördü. Sonra İstanbul'a gitti. Sentetik Ankara'ya geldi. Sonra son iki koşusu İstanbul'da Özcan Yıldırım'la yani ekür avantajı da bir nolu baş Dayu'dan da ilk defa çıkacak çime. Onun da zaten Ankara'da yarış hayatına devam ediyor. Hişman Çizik'le o da ilk defa buluştu.
Yani 2 çok çok önde önerilecek bir isim ama ben sevgili dostlar buraya yıkacağım. 3 nolu Cezzar Bey, Salih Çelik'le dikkat edilmesi gereken bir isim. Sonra 5 nolu Safkan, burada Cezayir Kesebi, Keş Rüzgarı, Ferit Yardımcı'ya dikkat edelim. 9 nolu Hade Hanım, Ayhan Kurşun'la. 10 nolu Yüksek Asalet, Nizamettin Demir'le çok çok dikkat diyeceğim bu safkana. Ve de 8-10 Anadolu Yazı diyeceğim Ercan Çankaya eşliğinde. 2, 3, 5, 9, 10 ve 8 benim bu koşu için sıralamam. Yani burada yazamadığımız Altınoğlu safkan var, 7 var. Burada 4 nolu safkan var. Yani 6'da çalışmaları gerçekten çok iyi. Yani burada yazamadık onları sevgili dostlar. Zaten kurgumuz içerisinde pek sığdıramadım. 2, 3, 5, 9, 10 ve 8 şeklinde oldu ikinci koşudaki sıralama. Evet, geçelim üçüncü koşuya. Şartlı 4, 4 ve Kore Araplar 1200 metre çim 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, son iki koşusunu harika koşarak hem Adana'da 1300 metre çim hem arkasından 1400 metre çimde Mehmet Salih Çelik'le kazanmıştı. Tekrar Fatih Sultan Mehmet Sansar'a teslim eden Kılıç Kızı ben yani bu kısa mesafede olsa kazanmasını bekliyorum. Bir sırası önlerde koşacak. İkimiz aynı şekilde Şal Kızı olsun, Tuğçe'yim olsun ön grupta liderlik yapacaklardır ama ben 3 dolu Kılıç Kızı'nı Fatih Sultan Mehmet Sansar'la bank olarak önereceğim ve de kurgumda bank olarak bırakacağım. 2 ve 5 nolu safkanları da burada sıralı ikili ve sıralı üçlü bahis oynayacak arkadaşlar için önereceğim isimler olacaktır. Evet, geçelim dördüncü koşuya. Evet, dördüncü koşumuz 7 plase ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Satış 2, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kuma çıkacak. 8 safkanımız yer alacak. Evet, burada bir tane sürpriz isimle başlayalım sevgili dostlar. Mutlaka kurgularımızda olsun. O da kim? 2 nolu safkan Niko Bar, Eray Çizik'le bakmayın. Son koşuları o kadar iç açıcı olmasa da 9 günlük bir arası var. Eray Çizik'le start alacak. Bu arada birazcık uzun olmuş olsaydı farklı konuşabilirdim bu Nikobar'dan. Benim sizlere önereceğim ilk tercihim mutlaka kurgularda olsun. Tabii ki bir nolu Seyir'in Yeli yaptığı Diyarbakır koşularında son koşuları gerçekten çok başarılı. Ferit Yardımcı'yla start alacak. Zaten Ferit de atı çok çok iyi tanıyor. Ayağına seri bir isim çıkıp liderliği kesinlikle alacaktır. Arkasına 5 nolu Teknergis yatabilir.
Bir nolu Safkan da ikinci tercihim oldu. Çünkü seyrin yeri bir yerde dama derse Nikobar bunu vurur arkadaşlar. Nikobar'dan etkili koşu ilk tercihimiz oldu. Sonra bir nolu Seyir'in yeri diyeceğiz. Arkasından 7 nolu Reyna. Mehmet Keskin'le start alacak. O da Ankara ve Kocaeli'deki son yarışı Efe Korkmaz'la iyi bir koşu çıkartmıştı. Mehmet Keskin'le start alacak. Reyna mutlaka yazalım. 3 nolu Safkan Fatih Usta Mehmet Sansar'la. 5 nolu Safkan Teknergis Müslüm Çelik'te ve de 4 nolu Safkan'ı da kurgumuzun içerisinde alacağız bu koşuyu da. Birazcık kalabalık geçeceğiz. 2, 1, 7, 3, 5 ve 4 şeklinde oldu sıralamamız bu koşu için. Evet, geçelim bir diğer koşu 5. koşumuza. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1400 metre çim 10 safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Burada iki isim önereceğim. Bu iki isim arasında geçmesini bekliyorum. Onlar kimler? 5 nolu Öncü Özgür. Yani Ankara'da 1400 metre çimi kazandı. Kadir Demirel gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Rahat bir koşu kazandı ama 1200'e çıkınca birazcık mesafeyi yadırgadığını düşünüyorum Kadir Demirel'le. Yarın yine sevdiği mesafeye çıktı Kadir'le. 5 nolu Safkan ilk tercihim. İkinci atımda aynı koşusunda Öncü Özgür'ün kazandığı koşuda 1400 metre çimde son aksiyon da vardı. Ercan Çankaya ile start almıştı. Ben kendisinden yarın şimdi Eray Çizik'le start alacak. Son koşusundaki iyi koştuğu koşuda ben Eray Çizik'te yarın Öncü Özgür'ün en ciddi rakibi olacaktır. Burayı 5 ve 9 yeterli olacağını düşünüyorum. 5. koşudaki sıralamam ikinci altılı ganyanında başlangıç ayında yer vereceğim bu iki isim olacak. 5 ve 9 şeklindedir 5. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 6. koşuya. Meydan 3 yaş Araplar 1400 metre çim 11 safkan yer alıyor. 2 nolu safkan ve 7 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuda 8 nolu Burçigin sevgili dostlar. O da Burhan Kılıç'la start alacak. Yaptığı ilk çim yarışında birazcık aralarda kaldı. Çıkem dedi, çıkamadı bilmem ne, sonra çıktı, sonra yani sprintini attırdı Fesi Çetin başta geldi. Hatta 3-4 boyda da geç çıkmıştı bu safkan. Yarışı tekrar izledim. Sementan kazandı o koştu. Hemen geldi. Dibinde bir güzel bir ikincilik elde etti sevgili dostlar. 8 ilk tercihim oldu. İkinci atımda tabii ki burada bir nolu Ömer Eyüp. Yani Ömer Eyüp de yaptığı son koşusunda yani 8 nolu safkanın ikinci olduğu o koşuda da Ömer Eyüp bir ara Gökhan Kocakaya'yla bariyer dibine Yanaştı. Sonra aradan çıkmaya çalıştı. Önü kapandı. Çıkamadı. Sonra kendi halinde bir yarış yaptı ve yedincilikle ayrıldı. Bu yedincilik kesinlikle bizleri aldatmasın. Ömer Eyüp'ten, yani Ömer Eyüp'ten Ercan Çankaya çok çok etkili bir koşu bekliyorum. Sonra 11 nolu şu kale, şu kela herhalde öyle Salih Çelik'le sevgili dostlar 4 tane dördüncü, 3 tane dördüncülüğü var çimde. Adana çiminde koştu. Şimdi Ankara'ya gelecek Salih Çelik'le 11 mutlaka yazalım. 2 nolu Salamcı Hayrettin çim yarışı, son çim yarışı gayet başarılıydı. Baktığımız zaman iki tane Ankara'da 1200 ve 1500'de bir mücadelesi vardı ama bu 1505. oldu ama yarış 1.47.02 ile bitti. Kendi 1.47.30 ile bitirdi Ayhan Kurşun'la. Yani yarım boy, burun, boyun, bir boy biten koşuda çok yakın ara bir beşincilik taraklama giren bir koşu diyelim sevgili dostlar. Ben burada kesinlikle ihmal etmeyeceğim bir isim olacaktır. Ve de son olarak da 3 nolu Alşu Batan. Alşu Batan diyeceğiz. Alşu Batan, o da Ferit Yardımcı eşliğinde piste çıkacak. Son koşusunu zaten Ferit'le yaptı 1200 metre çimde. Şimdi mesafenin biraz daha uzaması ona da yarayabilir. 8, 1, 11, 2, 2 ve 3 şeklinde sıralamam oldu 6. koşuda sevgili dostlar. Evet, geçelim 7. koşuya. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. Kısa vade 8-1 koşu, 4 ve yukarı Araplar 1400 çim, 7 safkan yer alıyor. 3 nolu Bozkır Efesi ile 5 nolu Eflah ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yarın Ankara'da yani baktım yağış görünmüyor. Pistler normal. Geçen gerçekten pistler bir karıştı. Bütün çim yarışları kuma alındı. Yani burada Göz Pınarı Gökhan Kocakaya ile start alacak. Yaptığı son koşusunu Bursa'da Grup 3500'ü Halis Karataş'ta iyi bir koşu çıkarttı. Bozkır Efes'i de vardı. Onunla geçme başarısı gösterdi. Bir ilk tercihim, ikinci atım tabii ki 3 nolu Bozkır Efes'i. Burada 2 nolu Boğaz Çocuğu çimi biraz yumuşak bulsun sevgili dostlar. Büyük ihtimalle de biraz yumuşaktır çim. Hişman Çizik eşliğinde Boğaz Çocuğu'na çok çok dikkat edin. Ve de 7 nolu Lima diyeceğim Müslüm Çelik'le. 1, 3, 2, 7 sıralamam 7. koşu için. Evet, geçelim 8. koşuya. Hemen koşumuzu açalım. Kısa vade 7, 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani bakalım altılı ganyan ne vardı sevgili dostlar, bakalım. Hemen şöyle altılı ganyan şeyini açalım. Ne var mı çok merak ediyorum.
Hemen şuraya bir açalım bakalım altılı ganyan ne vermiş. Daha belli değil. Yani iyi para verecek ama daha belli olmamış sevgili dostlar. Neyse, biz yarışlara devam edelim. Evet, 8. koşumuz kısa vadeli 2 yaşlı safkanların, İngilizlerin 1600 çime çıkacak 8 ismi yer aldığı koşuda. Evet, koşuya baktığımız zaman yani burada bir nolu safkandan şöyle kısaca bahsedecek olursak yaptığı son koşusunda 1300 metre çimde mücadele edecekti bu safkan. İşman Çizik'te start verildi. Startta oturdu kaldı safkan. Starttan çıkamadı sevgili dostlar. O güne Loco Sugar vardı gerçekten. Yani çok iyi bir safkan vardı ama o gün beklentinin çok altında koştu. Koşuyu üçüncü olarak tamamlamıştı. Yani bir nolu safkan çıkışta yani çıkamadı, oturdu. Yarın Ahmet Çelik'le start alacak. Yani iyi bir çıkış yaptığı takdirde ön grupta liderlik hamlesi yapacaktır. Ama 3 nolu oğlum Gali Bey çıktı ilk çim yarışını gerçekten çok başarılı. Yani bakmayın öteki koşuları ikinci, ikinci, birinci ama müthiş koşular çıkartıyor. Yarın Gökhan Kocakale 28 günlükte dinlenme sürecinde 3 mutlaka kurgumuzun içerisinde olsun. Sonra 5 nolu Safkan Rabovo Vedat Abiş de yaptığı son koşusunu 82 günlük bir araya girdi. Son koşusunu Vedat'la kazandı. İyi bir koşu çıkarttı. Ondan önce Ankara'da 1000 metre ismi oğlum Galibe ile kapıştılar. Sonlarda müthiş aksiyonla oğlum Galibe geldi. Başta onu mağlup etmesini bildi. Mesafe şimdi uzun. Sonları bekleme yarışı yapıp ataklarını izleyebiliriz. 7 nolu Yakari ilk startı müthiş bir koşu çıkarttı 1400 Ankara'da. Yani Marco Kinkin kazandı. Kazanacağını düşündüğümüz o koşuda Özcan'la adeta yarış bitti dediğimiz yerde müthiş bir aksiyonla geldi. Bariyer dibinden koşuyu kazandı. Sürprizlere imza atmıştı. Mesafe uzun. Özcan'la sonlarda etkili gelebilir. 4 nolu Safkan Ercan Çankaya ile iki yarış üst üste harika koşular çıkarttı. Ankara'da kazandı. Yine etkili koşacaktır. Ve de 2 nolu Dejame'yi de tabii ki kurgumuzun içerisine almadan olmayacak sevgili dostlar. 1, 3, 5, 7, 4 ve 2 şeklindedir 8. koştaki sıralama. Evet, geçelim 9. koşu kısa vadeli 3 ve Kore İngilizler 1500 metre kum 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman koşta Süper Bella aradan sonra piste dönecek. 157 günlük bir arası var sevgili dostlar. Çıkıp bir dinçlik yarışı yapıp Bay Topçu liderlik isteyebilir. Tabii ki Süper Bella ile beraber Secret Man de arkalarına yatacaktır. O da bir kulvar çekmiş.
Bir kulvar avantajında. Yani geçen Baytopçu müthiş bir koşu çıkardı. Secretman bir türlü atlayamadı. Yani hatta 63 kilo ile 1400 metre mesafeyi çıktı, liderliği aldı. Bitirir Secretman arkasına Eray Çizik rahat geldi. O da 62 kiloydu. Bir türlü atlayamadı. Yarım boya kadar indirdi ama Baytopçu kazandı. Müthiş bir koşu çıkarttı. Şimdi ikisinin kilosu da düştü. Yani burada Baytopçu yani ne bileyim yani kurumunda yok sevgili dostum. Onu dile getireyim. Ben 5 nolu Süper Bella ile Selim Kaya ile başlayacağım. 2 nolu Helaluka ve de 7 nolu Secret Man diyeceğim Vedat Abiş'te. Bu üç isime yer verdim. 5, 2, 7 olarak değerlendireceğim. Bir koşu olacak. Bu koşu sevgili dostlar. Yani burada da 4 nolu safkan da var ama yani kurgumda yok. Yazacak arkadaşlara da tabii ki bir şey diyemem. İyi koşuları var. Gökhan'la da zaten kazanmışlığı var. 1300'de güzel bir koşu çıkartmıştı. Geri planda bıraktım. Ben 5 başta olmak üzere arkasında 2 ve 7 diyerek bu koşuyu bu şekilde 3 isimle geçmeye çalışacağım. Evet, geçelim 10. ve son koşumuza. Hemen koşumuzu açalım. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 çim 10 safkan yer alacak. Evet, burada bankom olacak. Deli Umut sevgili dostlar. O da bir nolu safkan Hişman Çizik'le artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Uygun bu grupta start alacak. Ben net kazanan isim olacağını düşünüyorum. Bir nolu Deli Umut Hişman'la banko ismimdir. Evet, burada 5, 6 ve 9 nolu safkanları sizlere ikili bahis ve sıralı üçlü bahis için önereceğim isimler olacaktır sevgili dostlar. Evet, Ankara kurgum bu şekildeydi. Gerçekten zor bir program Ankara'da bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, altılı ganyan'da belirlenmiş 37.219 TL vermiş. Gerçekten çok iyi bir para vermiş sevgili dostlar. Arkadaşlar da güle güle harcasınlar. Yani 3 ortak yani 3200 TL'lik bir kuponda yani 1100-1100 oynanmış. Zaten yani böyle büyük ikramiyeler yani ufak bütçeler artık bulunacak gibi görünmüyor sevgili dostlar. Gerçekten yani hem programlar zor. Bir safkanı gözümüzden kaçırıyoruz. Yani gözümüzden kaçırıyoruz derken bu sefer yazmayacağız diyoruz. O geliyor. Kurgumuz içerisinde oluyor. Bu sefer çiziyorum. Hatta ben de yorumlarda da onu yapıyorum. Yazıyorum. Bakıyorum. Ondan sonra bir çizik atıyorum. Söylemiyoruz. Lap o safkan geliyor. Yani burada da gerçekten iyi para vermiş. 37.219 TL. Güle güle harcasınlar. 3 ortak bölüşecekler. Tebrik edelim. Yani 10'ar bin lira para aldılar. Yani 12'şer bin, 13'er bin lira para aldılar. Güle güle harcasınlar diyelim. Evet, Ankara için söyleyeceklerim bu kadar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.